Neredeyse bazıları kaybolur, tarihe gömülebilir veya dünyada çok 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 önemli tesadüflere bağlı olarak görülecek hale gelebilir. Çünkü akraba evliliğine bağlı hastalıkların özeti kabaca şu. Bende bir genetik bozukluk var ama iki tane genim var. Birisi bozuk olduğu için beni öbürü idare ediyor. Benim bu aynı bozukluktan bir eşim olacak ki benim de hasta çocuğum olacak. Çünkü ondaki iki genden birisi de bozuk olacak ve biz aynı anda çocuğumuza birer tanesini veriyoruz ya bu genlerden, iki bozuk olanı birlikte vereceğiz. Şimdi genlerimiz akrabalarımızla benzer. Örneğin annemizle yarı yarıya benziyoruz. Kardeşimizle 1/4 oranında birbirine benziyoruz ve biz bu oranlara bakarak bu akrabalık oranlarımızı çıkartabiliyoruz birbirimize. Fakat öyle insanlarla karşılaşıyoruz ki aynı köyün içinde evlene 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 genetik benzerlikleri inanılmaz miktarlara varmış. Yani hatta kardeşiyle evleniyormuş gibi 1/4 oranında genleri benzeyeninden yarı yarıya genleri